Bir ideali gerçekleştiren İrina Hanım bizim ilk öğrencilerimizden. Bakalım patenle tanışması nasıl olmuş, neler yapmış. Anlatıyoruz İrina Hanım.
Paten benim için çok önemli. Yeni bir dönem hayatında. Yaş ilerleyince kendini yaşlanmamak lazım. Tam ters gençleştirmek gerekiyor. Herkese farklı tabii ki yetenek, istek var. Kim resim yapmak ister, kim şiir yazmak ister. Benim bu ekstrem biraz, tehlikeli biraz ama çok içimdeki gelen bir şey. Yıllar önce gerçekleştiğim hayalim böyle söyleyebilirim. Her yerde buz bulamam da ama asfalt her yerde var. Onun için en güzel bu yöntem seçtim.
Süper.
Ee, tabii yakınları herkes memnun değil ama ben memnun olduğundan sonra herkes de memnun oluyor.
Süper.
<laughs> Böyle bir şey. Ee, ya ben
Bir de bize şeyi de anlatmak ister misin? Ne kadar süre oldu başladığın şimdi? Ne kadar e, uzunluk kayabiliyorsun?
e, tam iki tam iki ay önce on altı Eylül iki bin on üç saat akşam on sekiz otuz ilk adım attım, inanmadım tabii ki önce. Ama on sekizden otuzdan sonra bir saat daha kaydım. Şoktayım gibi oldu o gün. Sonra yanında eşi var, siz varsınız.
O gün kim vardı yanınızda?
Ee, ve e, o günden sonra bu iş böyle hortum gibi seni yutuyor. Yeni hareket başka istiyorsun, başka istiyorsun. O kadar güzel bir şey her gün. Bu hareket yaptın, öbürkü geçiyorsun. Bu kere öbürkü, o kadar güzel. Ya hortum gibi bir şey. Onun için kaç yaş varsa bilmiyorum ama kendi yaşlandırmayın. A, gençleştirin.
Siz de yaşınızı söylemek ister misiniz?
E, kırk bir yaşındayım. Ya söylüyorsunuz kırk bir. E, maşallah.
Kere maşallah.
E, tam o oldu, böyle söyleyeyim.
<laughs> kırk bir kere maşallah.
Ya otuz yıl önce çok istedim buz paten, buz paten istedim ama olmadı tabii ki, şartı anne baba izin vermedi. Nasıl koca şimdi izin vermedi ama ben yaptım. O zaman çocuktum, otuz yıl sonra gerçekleşti hayal. <laughs> ya, ya inanın hayalleri gerçekleşiyor, böyle bir şey oluyor.
O zaman çok mutlusunuz değil mi?
Mutluyum, memnunum. Çok tabii.
Tebrik ediyoruz o zaman sizi.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Поздравляю.